İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'ya atılan atom bombaları sebebiyle Japonların Amerika'yı sevmediğini düşünebiliriz. Fakat bu düşüncenin aksine Japonların büyük çoğunluğu Amerika'yı dost ve müttefik bir ülke olarak görmektedir. Japonya yediği iki büyük atom bombasına rağmen nasıl oldu da hem güçlü bir ülke hem de Amerika'nın büyük bir müttefiki haline geldi? Japonya emperyal güç haline gelen ilk Doğu Asya ülkesidir. Meiji Restorasyonundan sonra askeri harcamalarını artıran Japonya'nın yayılmacı politikası onu Amerika ile karşı karşıya getirecekti. Rus-Japon Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı'ndan zaferle ayrılan Japonya'da militarizm günden güne artarken ordunun siyasetteki ağırlığı hep hissedildi. Japon mucizesi Çarlık Rusya'ya meydan okumakla kalmadı. Çin ve çevre ülkeleri de istila etti. Japonya'nın Kore'de artan nüfusu Amerika'yı kaygılandırıyordu. bin dokuz yüz yedi yılında Amerikan Başkan Theodore Roosevelt yayınladığı bildiriyle Japonların Amerika'nın batı yakasına göç etmelerini yasakladı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonlar da İngilizler gibi güneşin batmadığı ülke hikayeleri ve hayalleriyle yaşıyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'ya savaş ilan eden Japonlar Almanların Pasifik sömürgelerini ele geçirdiler. Bu durum yine Amerika'yı rahatsız etti. Amerikalılar aldıkları yeni kararlar ile Japonya'ya ambargo ve abluka uyguladı. Japonlar bin dokuz yüz otuz yedi Çin-Japon Savaşı'nda Çin'in başkenti Nanking'i ele geçirdiler. Bölgede çıkarları olan ve geri adım atmak istemeyen Amerika ve Japonya İkinci Dünya Savaşı'nda karşı karşıya geldiler. Bu savaşta Amerika nükleer silah kullanma kararı aldı. Hiroşima ve Nagazaki şehirlerine atılan atom bombaları bu şehirleri yerle bir etti. Japonya koşulsuz teslim anlaşmasını iki Eylül bin dokuz yüz kırk beş tarihinde Tokyo Körfezi'nde Amerikan ana muharebe gemisi Missouri'de imzaladı. General MacArthur tarafından on bir Ekim bin dokuz yüz kırk beş tarihinde Başbakan Kijiro'ya sosyal, kültürel, ekonomik ve siyasi reformlar içeren bir reform paketi teslim edildi. Bu reformlarda kadınlara oy kullanma özgürlüğünün verilmesi, sendikaların kurulması, daha liberal eğitimin sağlanması amacıyla yeni okulların açılması, polis devleti sisteminin sona erdirilmesi, sanayi üzerindeki tekelci kontrolün kaldırılması ve ekonomik sistemin demokratikleşmesi maddeleri vardı. Japonya'nın teslim olmasından sonra ülke içerisinde muhafazakar ve ordu mensuplarından oluşan siyasi grup büyük ölçüde gücünü yitirdi. bin dokuz yüz kırk altı yılında Japon devleti ordunun üstünlüğünü reddeden ve savaş halindeyken hazırlanan kanunları terk etti. Amerika tarafından yeni bir anayasa hazırlandı. Amerika bu büyük Pasifik ülkesini Dünya Savaşı'nda saf dışı bırakmıştı. Fakat bölgedeki diğer aktörlerin güçlenmemesi için bu düşmanı ile ilgili düşüncelerini yeniden gözden geçirecekti. Haziran bin dokuz yüz ellide Kore Savaşı'nın patlak vermesiyle Japonya, Amerika için savaşı yürütmesi adına hayati önem taşıyan bir üs konumuna geldi.
Aynı zamanda Japonya'ya yerleşen Amerikan kuvvetlerinin bir kısmı Kore'ye kaydırıldı. Böyle bir dönemde iç güvenliğini sağlayabilmesi için General MacArthur tarafından Japon hükümetine yetmiş beş bin kişiden oluşan Ulusal Polis Teşkilatı'nın ve on sekiz bin kişiden oluşan Deniz Güvenlik İdaresi'nin kurulması talimatı verildi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra müttefik kuvvetler ile Japonya arasında sekiz Eylül bin dokuz yüz elli bir'de imzalanan San Francisco Barış Antlaşması ile Japonya'nın siyasal ve askeri bir güç olması engellenmişti. Bu anlaşma ile Japonya tekrar bağımsız olmuştu fakat kara, deniz ve hava kuvvetlerini oluşturmayacağını belirtiyor, aynı zamanda bir devletin sahip olduğu savaş hakkını da reddediyordu. Artık Japonya'nın tüm savunma gereksinimleri Amerika tarafından karşılanacaktı. Amerika'nın Japonya için iki önemli hedefi vardı. Bunlar askersizleştirme ve demokratikleştirme. Buradaki amaç Japonya'nın yeniden bir askeri güç olarak ortaya çıkmasına engel olmak ve Japon devlet yapısında bulunan aşırı milliyetçi yapıyı ortadan kaldırmaktı. Savaş sonunda Japonya yaşadığı bu dezavantajı avantaja dönüştürdü. Ülke tüm gücüyle ekonomik büyümeye yöneldi. Amerika'ya bağımlı yaşam ve tam teslimiyet Amerikan şemsiyesi altında dünya pazarına kolaylıkla erişimini sağladı. Komünist Çin, Kuzey Kore ve Vietnam'a yakın bu ülke kendi kaderine terk edilemezdi. Amerika Japonya'yı tekrar tarih sahnesine çıkardı, kendi silahlarıyla silahlandırdı, ekonomik altyapısını inşa etti ve kendi isteğine göre bir müttefik yaptı. Japonya, Amerikan koruması ve komünizme karşı bir kale olması sebebiyle ekonomik olarak güçlendirildi. Orta sınıf gelişim gösterdi ve bu gelişim ülkeyi daha da ileriye götüren bir etken oldu. Amerika, nefret edilmesi gereken düşman olarak görülmek yerine benzer demokratik değerlere sahip güçlü bir müttefik olarak görülmeye başlandı. Soğuk Savaş döneminde Japonya'da ordu olabildiğince pasifize edildi ve barış siyasetine önem verildi. Japonya savaş bütçesini gayri safi yurt içi hasılanın yüzde birinin altında tutmayı başardı. Savaştan sonra Japonya'nın dört bir yanına, hatta Okinawa şehrine bile yerleştirilen kırk üç bin askeri personel bu iki ülkenin yakınlaşmasını sürekli canlı tuttu. Bugün Japonya'da doksan tesiste konuşlanan elli beş bin aşkın Amerikan askeri bulunmaktadır. Japonya, Japonya'nın güvenliğinin korunmasına karşılık Amerikan askerlerinin ülkedeki varlığına ses çıkarmadı. Bugün Japonya, Amerikan askerlerinin ülkedeki varlığına caydırıcılık ve savunma açısından büyük önem vermektedir. Amerika'nın bölgede Japonya haricinde Güney Kore, Filipinler ve Tayvan'da da askeri üsleri bulunmaktadır. Amerika bu üsleriyle bölgedeki nüfusunu korumaya devam etmektedir. Amerika'nın en büyük amacı yükselen ve tehdit olarak gördüğü Çin'i dengeleme ve çevreleme politikasıdır. Bu yüzden Çin karşısında Japonya, Amerika'nın elini güçlendirmektedir. Japonya'nın savunma gücünü güçlendirme çabaları Amerika tarafından desteklenmektedir.
Bu yüzden bin dokuz yüz elli yılında mevcudu yaklaşık yetmiş beş bin olan Japonya'nın meşru savunma gücü bin dokuz yüz altmış iki yılına gelindiğinde iki yüz kırk üç bin kişiye çıkarılmıştı. Bu dönemde Japonya'nın askeri masraflarının yaklaşık üçte biri bin dokuz yüz elli dört yılı karşılıklı savunma anlaşması kapsamında Amerika tarafından karşılandı. bin dokuz yüz altmış yılların ortalarında Vietnam Savaşı sebebiyle bölgedeki Amerikan güçlerine silah sağlayan Japon endüstrisi ülkenin silah ihracatını büyük oranda artırmıştı. Soğuk Savaş ile beraber Amerika-Japonya ilişkilerinin temel belirleyicisi Sovyet rejimiydi. bin dokuz yüz doksanlı yıllara gelindiğinde Sovyetler Birliği dağıldı ve Soğuk Savaş'ın sonuna gelindi. Soğuk Savaş döneminden sonra Japonya'nın güvenlik anlayışı büyük değişiklik gösterdi. Sovyetler Birliği'nin çökmesiyle beraber yeni bir yol haritasına ihtiyaç duyuldu. İlk kez bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Tokyo bir mayın tarama bataryasını Körfez Savaşı dolayısıyla Basra Körfezi'ne gönderdi. Bu askeri anlamda pasif olan bir ülkenin uzun yıllar sonra attığı ilk askeri adımdı. bin dokuz yüz doksan altı Nisan ayında Japon Başbakan Hashimoto ve Başkan Bill Clinton, Amerika ve Japonya ittifakının ortak güvenlik hedefleri açısından dengeli ve başarılı bir Asya Pasifik bölgesi için köşe taşı oluşturduğunu ilan ettiler. Böylelikle bin dokuz yüz doksan yedi yılında Amerika ve Japonya yeni bir savunma anlaşması imzaladılar. iki bin yılından sonra Japonya askeri anlamda aktifliğini daha da artırmaya devam etti. iki bin bir tarihinde Amerika'nın Afganistan müdahalesine yardım etmek amacıyla savaş gemilerini Hint Okyanusu'na gönderme kararı aldı. Deniz kuvvetlerine ait altı gemi, sekiz uçak ve bin beş yüz personeli, lojistik, bakım, onarım ve arama kurtarma faaliyetlerinde bulunmak üzere Hint Okyanusu'na gönderdi. sekiz Eylül iki bin bir tarihinde Japonya ve Amerika ittifaklarının ellinci yıl dönümünü kutladılar. Bu kutlamadan üç gün sonra Amerika'da on bir Eylül saldırıları gerçekleşti. Japonya, Amerika'nın teröre karşı olan küresel savaş doktrinini destekledi. iki bin iki yılında Amerikan Başkanı Bush konuşmasında Japonya'nın terörist saldırılara tepkisi ittifakımızın gücünü göstermektedir şeklinde ifade etti. iki bin üç yılında Japonya, kara ve hava kuvvetlerini Amerika'ya yardım için Afganistan'a gönderdi. Birleşmiş Milletler'in barışı koruma operasyonlarına destek veren Japonya bu şekilde operasyonel gücünü artırma fırsatı yakaladı. Değişen siyasi ve ekonomik gelişmeler ışığında Amerika'nın gücünü Orta Doğu bölgesinden Asya Pasifik bölgesine kaydıracağı düşünülmektedir. iki bin yedi yılından itibaren kötüye giden Amerikan ekonomisine karşılık Çin'in son yıllardaki ekonomik ve askeri yükselişi Çin'i Pasifik bölgesinin hakim gücü haline getirdi.
Son yıllarda Asya Pasifik bölgesinde özellikle Çin'in ekonomik ve askeri yükselişi, agresif politikaları Amerika'nın olduğu kadar bölgedeki diğer devletlerin de stratejik çıkarlarını tehdit etmektedir. Japonya'nın iki bin on Aralık ayında açıkladığı savunma programında Japonya'nın Amerika ile olan ittifak ilişkisinin önemine değinilmiş, bu ortaklığın Japon savunmasının vazgeçilmez bir parçası olduğu ve Amerika'nın bölgedeki askeri gücünün Asya Pasifik ülkeler açısından bir güvenlik teminatı olduğu belirtilmiştir. Görüldüğü üzere Japonlar Amerika'nın bölgedeki varlığından rahatsız olmak bir yana aksine oldukça memnun durumdadırlar. Ülkede silahlı kuvvetler ve dolaylı müttefik Amerika hakkındaki olumlu algıların artmasının kırılma noktası iki bin on bir yılında yaşandı. iki bin on bir yılının Mart ayında Japonya Fukushima'da bir nükleer felaket yaşandı. Bu felakette yaşananlar Japonya Silahlı Kuvvetleri'nin ülke için ne kadar vazgeçilmez bir unsur olduğu yönündeki görüşü güçlendirdi. iki bin on iki yılında iktidara gelen Shinzo Abe'ye göre Japonya mevcut ekonomik ve teknolojik gelişmişliğine koşut olarak caydırıcı bir ordu gücü de olmalıydı. Başbakan Shinzo Abe göreve geldikten sonra öncelikle yurt dışı gezilerine Amerika'yı koymuştu. Bugün Japonya'nın etrafı askeri ve siyasi anlamda oldukça hareketlidir. Doğu Çin Denizi'nde Japonya ile Çin'i karşı karşıya getiren Senkaku Adaları sorunu, Kuzey Kore liderinin radikal söylemleri, Rusya'nın silah gücü ve tarihsel rekabet, Çin ile Tayvan arasındaki sorun, hatta müttefik olmalarına karşın Güney Kore ile yaşanan Takeshima Adaları'nın sahipliğine ilişkin sorunlar, Japonya'nın güçlü bir müttefik olarak Amerika ile ilişkilerini devam ettirmesinin başlıca sebeplerindendir. Shinzo Abe'nin de etkisiyle iki bin on üçte kurulan Ulusal Güvenlik Konseyi iki bin on dört yılında aldığı karar ile İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra uygulamaya konulan silah ihracatının kısıtlamalarının hafifletilmesine karar verdi. Bu karar kapsamında Japonya'nın müttefiklerine silah ihraç etmesi ve askeri alanda teknolojik transferleri yapması mümkün hale geldi. iki bin on altı yılında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kez bir A B D Başkanı Barack Obama Japonya'yı ziyaret etti. Abe ve Obama atom bombalarının atıldığı şehirleri ve Hiroşima anıtını ziyaret etti. Kuril Adaları sorunu sebebiyle Tokyo ve Moskova arasında henüz bir anlaşma sağlanmaması sebebiyle iki ülke arasında güven sorunu bulunmaktadır. Amerika bölgedeki en büyük müttefikinin adalar sorununda da ona destek vermektedir. Bu yüzden Japonya Amerika'yı hem Rusya hem de Çin'e karşı en büyük dost ve müttefik olarak görmektedir. Sonuç olarak Japonya İkinci Dünya Savaşı'nı büyük bir yıkımla kaybetmiş olmasına rağmen kısa sürede Amerika tarafından toparlanıp büyük bir ekonomik kalkınma gerçekleştirmiş ve dünyanın sayılı ekonomik güçlerinden birisi haline gelmiştir. Şunu da belirtmekte fayda vardır ki Japonya gerçekleşebilecek bir Amerikan-Çin savaşında en tehlikede bulunan ülke konumundadır.